Hadi bakalım. Action for action.
Action, gerek function.
Harbi Twitch bir gelse buraya var ya.
Bizi yakalarlarsa s**eceklermiş.
Nasıl konuşuyorsun lan sen? Yavşak!
Yok dayı, öyle değil, yanlış anladın ya. Bizi vururlarsa sıkaya yakarmış. O anlamda diyecekler.
Bir tane vurayım lan Twitch.
Gel bakayım.
La bir tane vurayım lan Twitch.
Kodumun hırsız faresi seni, buraya gel buraya.
Yapıştırın Twitch'e.
Karpuz gibi kafamı ya.
Her şey. Tamam tamam. Güzel güzel hallettik burayı biz.
Kaçalım moruk, kaçalım koyayım.
Hadi oğlum.
Burada yöne var.
Tut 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 tut.
Pet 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 pet.
Süpersin. Hadi oğlum.
Bunlar nereden çıkıp geliyor?
Hadi lan.
Deminden şimdiye geldi.
Aa, aha.
Ha dönecek dönecek.
Tamam bastım trap'ı, koydum trap'ı, koydum. Sıkıntı yok.
Nasılsın hayatım?
Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün endikerde Caitlyn olabildiğince değişik hero'larla kasmaya çalışıyoruz. Challenger'a doğru.
Çok değişiksiniz hepiniz.
Şu an altın bir serilerdeyim. Yani plat olacağız. Karşı takım bizim takım bu şekilde ve detaylı istatistik bu şekilde. Durdurup biraz daha detaylı bakabilirsiniz. Ürünlerim şu an ekranda olduğu gibi.
Yumi kızmış. Gel.
Güneşi görmek ister misin?
Nereden anladın? Aa, MRS.
Mrs. Mrs.
MRS MRS dur.
Hanımefendi. Redamancı.
Onun dışında yanımda Alihan var. Yine zor bir maç bizlere bekliyor arkadaşlar. Bakalım.
Kardeşim kolayı herkes yapar.
Pepsi'yi kim yapar?
Fanta zaman alır. Ya aynı anda bu kadar leş bir espri yaptığımız için best premeydi işte.
Ananı kusacağım şimdi.
İzmir'in gülü mü? Oğlum İzmir'in gülü benim lan.
Sen dikenisin ama.
Salak salak konuşma lan.
Neresi neresi? Sorsana bir neresi?
İzmir'in gülü benim lan.
İzmir'in Neresi neresi neresi? Bizim takımdaydı dur.
Oğlum gacı mı acaba? Gacı mısın?
Olabilir bak gülmüşse kanka.
Gacıysan sen olabilirsin.
Yok ya.
Neresi olsun?
Neresi olsun istersen.
Sen biliyorsun İzmir'i. Söyle.
Bornova.
Bornova. Lan İzmir'de Bornova'da manitam vardı daha çocukken. Şey diyordum, arabayı aldığım zaman kanka diyordum.
Oğlum bu bak böyle değişik gülücük koyuyor. Bırak şimdi ara yakın makın diyor.
Kanka bir şey diyeyim mi? %90 kız ama Twisted Fate ne alaka? Adını söyle adını. <laughs> Kız kız %90 kız.
Yavrum sen sapık mısın? Cinsi sapık mısın? Sen sana ne olmuş böyle ya?
Nickname. Nickname ne?
Bana isminizi bağışlar mısınız dedim. Faruk.
Ben ne anlatıyordum ya, bir dur beni bölme. Heh. Manita vardı kanka, ta çocuğuz o zamanlar. Şey diyordum. Büyürsem kanka 18 yaşına geldiğimde, ta bak onun aynı, şimdi 23 yaşındayız lan, vay anasını be. 18 yaşına geldiğimde diyordum araba alayım, orada dağlık taşlık yerler var mı, var falan demişti. Oraya gideriz, böyle arabada dizime oturursun.
Hı hı.
Anladın sen? Hani araba seker dağlık taşlık yer ya, gezeriz. <laughs> Ya aile bakar mısın a**ayım?
Aşkım dur o dizim değil.
<laughs>
Ya şöyle bir şey anlatma ya. Şöyle pis şeyler anlatma ya.
Ama sonra kanka bir sene önce falan kızı gördüm Instagram'dan. Bana ulaştı.
Hı hı.
Ama bir çirkin olmuş. Bir çirkinleşmiş. Bir de güzelim yani, bir de takılıyor.
Zaten güzel olmuş olsaydı sen ulaşırdın zaten.
<laughs>
Ne kadar komik.
Oo, iyi vurdum lan. Kardeşim.
Helikopter. Çat çat.
Bak tam o. Lan tam var ya sen.
Ay canım benim.
Vur vur vur.
Oğlum vuruyor lan bana.
Happy night yapıştır lan.
Sen ne yaptın? Sen şimdi bittin ki.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Kedi ne yapıyorsun kedi?
Ay sokayım bitkinliği almasa öldüreceğim, öldürür. Oğlum öleceğim lan. Kediye vur lan, kediye vur lan.
Yemliyorum yemliyorum.
Bir tane kocam kafasına. <laughs> Sen de öldün lan. Ay. Aa, nasıl dojladı gördün mü?
Nasıl yapıyor
Vay.
Kesersin ha onu.
Karşı ormancı kim?
Gvagas.
Bak nasıl kesiyorum şimdi, izle.
Hadi. Oğlum güzel denedim.
Ananı.
Vallahi NT.
Bak yüküm olup vursaymışım kesiyormuşum harbi. Keseyim.
Peki yok mu bir sıçra Q? Aa, oldu.
Hop. Ya sokama.
Sokarım borusuna.
Lan yüküm de varmış, keser.
Yumi.
Ya vay arkadaş, talihimize tüküreyim ya.
Talihini s**timin ibnesi seni ya.
Oğlum 3 levelsin lan.
Kanka şuralara trap koyuyorum. Gragas gelirse üstüne çek ha. Tamam.
Türkçe rap mi?
Aa Gragas geliyor. Gragas geliyor. Çık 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 çık.
Kanka gelmesin.
Kaç kaç.
Çık çık.
Kars'ın dağlarından, çiçekli ovalarından gelmişim.
Adamsın sen.
Gel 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 gel. Bir şey yapar mısın? Oğlum öldüremiyoruz ki adamı.
Oğlum vuruyor lan.
Lan öldüremiyoruz. Oğlum canı gitmedi ya. Yum olsa kesmiştik ya. <laughs> Cellat oluyorum ben. İki tane cellat. Onun dışında bir ses geliyor lan. Duyuyor musun sesi? Ha?
Yo. Ne sesi lan? Yo.
Onun dışında arkadaşlar şu an like atarsanız sevinirim. Bu ikinci kanalımız. Abone olduğunu kontrol edersen sevinirim. Olmayabilirsin. İkinci kanalda karıştırıyorlar. Bunu söyleyeceğim ara sıra. Teşekkür ediyorum. 5000 like diyelim. Action for action akıyor. Gragas topta kanka. Oğlum bak ses geliyor ses.
Oğlum nasıl ses lan? Ne sesi lan?
Kanka müzik çalıyor ya.
Allah Allah. Çok merak ettim ama videoda izleyeceğim.
Şeyde herhalde lol gene bir şey getirecek lol. Bak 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 mide gitmiş mide. Kanka Base'den gelmiş. Mide gitmişler. Kanka adamlar geliyor. Gel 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 buraya gel.
Ben plate aldım kardeşim.
Gel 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 gel.
Taktik yapacağız, hızlı çıkın, gelin buraya, yanıma gelin lan.
Gelmiyor, buradan da gelmiyor. Aa.
Merhabalar.
Kanka gör beni. Tamam, sıkıntı yok, kaçtım ben.
Ejder alıyor la bizimki.
Alsın, yardım et kanka, ben takılırım.
Oğlum bu çocuk çok safe oynuyor ya.
Yo sana ne?
Neyse, okyanusumuz var.
Ulan millet uzaya gitti, sen alfabeyi Türkçeyi bilmiyorsun. Allah'ın cezası pislik.
Okyanusumuş.
Okyanusumuş. Bizim okyanusumuş.
Şey yapsana, dondursana. Bunu bekliyor orada push.
Ha, ben sevmiyorum dondurmayı ya. Magnum seviyorum.
Bu salak mı lan?
Magnum dondurma değil mi?
İşte dur dur. Sıçtım. Evet, sakin bir koridor geçiyor arkadaşlar.
Yok ya.
Ya Evelynn'e gidiyorlar ha.
Evet.
Vallahi Evelynn'e gidiyorlar ha.
Vallahi.
Önder kaç. Önder kaç.
Ya da bize arkadan girecekler dolaşıp.
No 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 no.
Aha, oynadık, oyna orayı.
Ne oluyor lan? He? Abi yapma. Biz buradan sıkıştırak. Vara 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 vara.
Oğlum öldüm öldüm.
Nasıl öldün lan?
Ölmedim lan.
Sana ne vurdu ki lan?
İmdat! İmdat!
Bana geldi.
Vay anasını satayım.
O ne lan?
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Döndüğü yere gidiyorum. <laughs> Oğlum bak müzik çalıyor bak. Aa. Bak video geliyordur müzik.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Hadi hadi burayı indir, iktir, kalktır.
Dayı ne diyorsun a**ına koyayım?
Aldım cellat, aldım, bittiniz oğlum şimdi.
İşte şimdi sıçtınız.
Kanka.
Hiç şansları yok ha.
Evet, şu an şansları yok. 6 level oldu. Sinir oldum. Çok sinir oldum bunlara.
Gıcık. Hepinize gıcık.
Kanka bunlar gene mid'e gidecek, biz yaralım buradan. Olmadı geliyor.
Bota geliyorlar. Gragas.
Aman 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 kim geliyor?
Ben bir tane plat alıyorum.
Ben yerimi aldım.
Lan oğlum o 3 ve 2 yapmayak lan. Kaç kaç.
Yapmayak mı?
Yapmayak yapmayak. Bitkinlikleri var, tutuşturları var. Twitch görünmez çıkacak, ulti atacaklar. Ne olduğunu anlamayacağız daha.
Kafanı kullan biraz oğlum ya. Kafanı kullan ya.
Oğlum ne güzel senaryo yazdın lan.
Şimdi sana yapacaklar birazdan, bekle.
Ananı satayım. Oğlum gelsene, keseriz lan. Lan niye gir? Ne?
<laughs> Ne?
Bak şunun kafaya bak hele.
Ben ne dedim sana?
Sen benim y***mı ye.
Biz alamaz mıydık bunları?
Alırdık. Fight başlamadı ki, sen kaçtın, ben de vurdum uzaktan. Olmadı.
Yo.
Ne geliyor lan vay anan öyle bacın öyle bu ne? Bu ne lan?
Şarkı benim dikkatimi dağıtıyor. Bunlar görünmez çıkıp saldırmayı sevecekler kanka. Bak bak bak, ejder ejder üstten gel.
Ejder gidiyor.
Gel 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 gel. Koşun koşun koşun.
Bravo Twisted, hadi Twisted.
Haydi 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 haydi. İşe yaramadı.
Oğlum bu ejder bana vurmasın bak.
Oğlum bana vuruyor lan.
Oğlum Evelynn'e vur lan.
Alttan Twitch'ler gelirse o zaman yedik biz naneyi.
Geliyorlar ki.
Evet. Aha helal lan. Oy yavrum benim ya.
Bravo.
Sıkıntı yok, ultileri yok, ultileri yok.
O ultileri yok da ebesiz nikandan vuruyor ya.
Lan Twisted gel gel gel.
Kork.
Lan Twisted nereye atıyorsun ultiyi, ona ulti ya. Lan senin Allah falan verme. Alalım alalım, niye almayalım ki?
Ne şarkıymış ya.
<laughs> Gördün mü? <laughs> Kime niyet, kime kısmet kardeş.
Twitch bir daha gelecek ha, gelmeyecek.
Gelmiyorlar. Ana lobiden geliyormuş lan. LoL'ün şeyi açık arkada.
<laughs> Ya.
İslamcı. Ama ben bir şey tıklamadım ki. Kanka oynarız.
Tamam.
Bunlar daha bir item bitirememiş. Şimdi bak, şimdi dikkatim dağılmayacak.
Kuleyi indirelim kanka bir.
Vermiyor pezevenk, vermiyor ki, görüyor.
Gene ultiyi açtı. Titanlı o.
Stunladım.
Helal.
Bir şey geldi bana. Ya beni kurtarın, beni kurtarın. Aha.
Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Lan beni kurtar.
Kurtarıyoruz mu?
Süper oynuyorsunuz, süper oynuyorsunuz, süper. Süpersiniz beyler.
Bravo, bravo.
Vallahi
Oraya oynadın kanka.
canım biz bilmiyoruz ulti atmasını. Canı var. Adamın %30 %40 canı var. Nasıl ulti atayım ben ona?
Bana demiyor la, bana diyor.
Sana mı diyor?
RE yap diyor ha.
Atsan oğlum be. <laughs> Ha.
RQ yaptım kanka ondan önce ben.
Ya atma flash'ı ya. Ay. Aha aha öldürdüm lan.
İyi lan.
<laughs>
Ha, Yönenin içinde ona vuruyordu. <laughs>
Aynen aylar. İyi item bitti. Şimdi seri maçım ya arkadaşlar. O yüzden biraz daha kötü oyuncular geliyor.
Taba basıyorum ben de diyorum ki bizim takım iyi. Ya sen var ya.
<laughs>
Salak ibine ya.
Plat mı olacaksın?
Ha.
Ben feedliyorum o zaman.
Niye?
Oğlum senin plata çıkmaman lazım.
Aa, çıkarım ki.
Yazık oğlum, Elo'ya yazık.
<laughs> Ben daha oğlum, ben kata oynamıyorum. Full kata oynasam üf. Millet hani farklılık olsun diye başka yaralar oynuyorum da yargıda atacağım, az kaldı. Gel ejdere girek gel.
Dur ben oradaki yargıyım, geliyorum.
<laughs>
<laughs> Aha bizimkiler solda lan, gel yarak burayı.
Topta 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 tamam. Aha.
<laughs> Çok korkuyorum.
Ölme geldim. Bunu keseriz ha.
Yeter.
Bu daha beni tanımamış kanka. Sana hayırdır lan?
Helal lan.
Ha?
Oh şaptan.
Shutdown, matdown. Biz daha geçen pazartesi başlamadık bu oyuna.
Doğru. Salı başladık.
Tabi. Kanka şimdi toptaki adamlar döndü, biz bunu alak direkt kaçak. Hatta pusu kurak mı lan bunlara?
Tamam kanka.
Ya da dön dön.
Burak.
2K param var ya.
Mavi bana salsana la.
Taş kağıt makas yenersen salarım.
Hadi.
Yaz çete.
3, 2, 1.
2 1.
Ha. Ne yapalım? Bir taktik var şimdi bize.
Ne bileyim bizim taktiği mi yapmıyoruz 10 gündür ha.
Evet.
Gelir mi oraya biri?
Gel bir de gidelim kanka.
Gidelim.
Gidelim anasını satayım. Go go go. Oy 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 oy.
Arkadan. Arkadan.
Arkadan arkadan arkadan.
Oraya var ya ne yapacağım şimdi bak şimdi bak.
Kanka bak bak bak. Hop ulti çak. Ay ulti ölümsüz.
Oğlum o ölümsüz çok kötü oldu ya.
Evet flash attın. Tüm combo boşa gitti ona. Fark ettim.
Vallahi. Evet.
Çok kötü kaybettik fight'ı. Oğlum bunlar hayırdır lan? Hayırdır lan? Lan bana da salaydın bari. İnsafsız. Kanka son ejderi de alırsak kazanırız. Ejderlerden biter bu oyun.
Aynen öyle. Oha lan ne ara 3 tane aldık.
Tabi abi. Aha o ne yapıyor lan?
Ananı. Tamam buraya gel lan. Al lan bunu.
Ha? Oha nasıl tuttu lan o?
Bunu tutar lan tabii. Baron mu?
Ne alaka? Alır mıyız? Çaktırmadan belki.
Alırız da gelirlerse de fena olur. Twitch bir tararsa arkadan.
Sıçarız.
Üf.
Bakalım.
Ben durayım burada.
Hadi bakalım. Action for action.
Action. Gerek function.
Harbi Twitch bir gelse buraya var ya.
Bizi yakalarlarsa s**eceklermiş.
Nasıl konuşuyorsun lan sen? Yavşak!
Yok dayı öyle değil, yanlış anladın ya. Bizi vururlarsa sıkaya yakarmış. O anlamda diyecekler.
Bir tane vurayım lan Twitch.
Gel bakayım.
La bir tane vurayım lan Twitch.
Kodumun hırsız faresi seni, buraya gel buraya.
Yapıştırın Twitch'e.
Karpuz gibi kafamı ya.
Ha, ben öldüm.
Her şeyi. Tamam tamam. Güzel güzel hallettik burayı biz.
Kaçalım moruk, kaçalım koyayım.
Hadi oğlum. Hadi tut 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 tut.
Şurada yöne var.
Pet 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 pet.
Süpersin. Hadi oğlum.
Bunlar nereden çıkıp geliyor?
Hadi lan.
Deminden şimdiye geldi.
Aa, aha.
Ha dönecek dönecek.
Tamam bastım trap'i koydum trap'i koydum. Sıkıntı yok.
Nice.
Nice.
Hemen baron, ejder bir şeyler.
Ejder ejder. Ben güzel ya mesafeyi koruyorum. Ve son ejderi de aldık. Üf. Zaten şunu da alayım kanka, ben alayım ya. Hayrına. Şş, adamsın. Evet talislarım da bitti. Bir de bombardıman çekeceğim. Bir de pembe aldık mı? Aynen öyle. İzmir'in gülü. Süpersin ya.
Oğlum onun adı şey lan neydi?
Ercüment. Neydi lan?
Ha. Ercü.
Ercü. Ercü toptayım Ercü. Ercü. Yapıştır Ercü. Süpersin Ercü. Hadi Ercü. Aha Ercü. Ercü aldı ya. Ercü ya. Ercü. Eyvallah. Baron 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 baron. Ne güzel ses çıkar lan bu. Öleceksin öleceksin. Şşş.
Oha.
Bununla bana mı dönsen öleceksin de?
Ha.
Ayıp ediyorsun ha.
Aldık baronu kardeşim sizin için. Geliyoruz.
Bravo.
Ne oldu?
Oğlum kesme şunu.
Ne harbi niye kesmedi onu?
Oğlum nar yüzünden ya.
Valla gördüm gördüm.
Gördün mü, izledin mi?
Bir cana kaldı, bıraktı adamı.
Vurma ya.
Kanka çalar mıyım çalamaz mıyım? 3, 2, kırmızı.
Ne o bakayım? Çal. Çaldın mı? Çaldın.
Çaldım tabi lan. Ay a.
Oğlum. Aa.
9 dur oğlum artık çarp. Hemen serisinden döndüm. Tak bunu aldım. Devam. Evet şimdi son fight'a geliyoruz. Mid'de kapışacağız 5 ve 5, sonrasına bakacağız. Nasıl olacak bu iş?
Nasıl ya ama?
Nasıl yani? Nasıl yani? Aman Allah'ım.
Geliyorum kardeşim. Geliyorum, hemen arkandayım.
Gel kardeşim.
Hemen arkandayım. Şu kuşu bana ver.
Arkama gelme, önüme gel. Gel al al kuşu, al kuşu. Al o kuşu.
Kalsın.
Fight fight. Kamp kamp kamp. Burayı görüyor mu acaba lan?
Burası totemli mi acaba?
Bence değil. Taracım var mı? Yok, anasını satayım sporta.
Yok. Kullanmıyorum kardeşim. Aha.
Hayda.
Aha.
Oho. İtem olmasa var ya çok güzel atacaktı bizi arkaya.
Aha.
Hop çaktım ona. Yapıştırın. Lülü gitti. Hop. Penta atıyorum. Penta atıyorum. Beni bir salın. Hadi. <laughs> Lan. <laughs> Gragas montage. <laughs> Başarsaydı ama harbi tutmuştuk orada.
Evet.
Evet arkadaşlar buradan bitirdik sanırsam. Oyun sonu ekranına bakmadan önce sen de bir kontrol eder misin? Like attın mı, abone oldun mu? Alancım eline koluna sağlık senin de.
Sağ ol canım, senin de.
Evet. Nasıl lan?
Ah güzeldi kanka.
Oğlum oyuna ne? Ben de oyun sonu ekranı gözükmedi ki.
Ne oldu lan?
Neyse beyler puanı saydı ama oyun sonunu göstermedi. Dedi oyun içinde ses geldiği için istemci bug'a girmiş. Böyleydi açıktı hep yarım saattir. Durum şartlar böyle. Kendine iyi bak. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Serimizi saymış.
Bye bye.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?